Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli ve kolay bir tarifimiz olacak. Eğer akşam ne yapsam diye düşünüyorsanız bu tarif tam size göre. Ailenize, misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. 8-9 kişilik hazırladım ben. Siz bu ölçüleri tabii ki azaltarak hazırlayabilirsiniz. Evet, ilk olarak patateslerimizi soyup halka halka doğruyoruz. Ne çok ince ne de çok kalın olmayacak patateslerimiz. Evet, kızgın yağın içerisinde bırakıp arkalı önlü kızartalım. Çok da aşırı kızartmayalım. Patateslerin hepsini kızarttıktan sonra kenara alıyoruz ve şimdi kıymalı harcını hazırlayacağız. Ne yapacağız? Tavamıza biraz sıvı yağ alıyoruz ve yağımız kızdıktan sonra yemeklik doğramış olduğumuz soğanı ekleyip kavuracağız. Sarımsak çok yakışır. Hemen 2 diş sarımsağı da doğrayıp soğanlarla beraber soteliyoruz. Renk alan soğanların üzerine kıymamızı da ekliyoruz. Öncelikle kıyma suyunu salacak ve çekmeye başlayacak. Çekene kadar kıymamızı kavuracağız. Orta yağlı kıyma kullandım. Bunu da belirtmek istiyorum. Kavrulan kıymamızın üzerine birer adet kırmızı ve yeşil sivri biberi doğrayıp bırakıyoruz. Biber yumuşayana kadar soteleyeceğiz. Küp küp doğramış olduğumuz domatesleri de ekleyip domates iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Ben domatesin kabuklarını soymadım ama eğer kabuklu sevmiyorsanız tabii ki soyup bu şekilde ekleyin. Kapağını kapatalım, bekleyelim yumuşasın. Yumuşadıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı kadar biber salçası ilave edip tekrar kavuracağız. Salçamızın kokusu çıkana kadar. Şimdi tuz ve baharatlarını ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber ve tatlı kaşığın ucuyla kimyon ekliyoruz. Ardından da karıştıralım. Harcımıza biraz da doğramış olduğumuz maydanozları ekliyoruz. Güzel bir lezzet veriyor ama tabii ki sevmiyorsanız eklemezsiniz. Çok fazla pişirmeyeceğiz maydanozu. Zaten çabucacık eriyecektir. Son olarak suyunu döküyoruz. Toplamda 3 su bardağı su kullandım. İlk etapta 2 su bardağı döktüm. Baktım ki kıvamı yoğun, 1 su bardağı daha ekledim. Su ilavesinden sonra çok fazla pişirmeyeceğiz. Yaklaşık olarak 3-4 dakika pişirelim. Ardından ocağın altını kapatabiliriz. Evet, kıymalı harcımız hazır.
Fırın kabımıza kızartmış olduğumuz patatesleri tek sıra halinde diziyoruz. Yalnız patateslerin yarısına tabii ki. Ben en büyük boy dikdörtgen borcamı kullandım arkadaşlar. Patateslerin üzerine hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı gezdiriyoruz. Her tarafını kaplasın patateslerin. Kıymalı harcımızın üzerine kalan patatesleri boşluk kalmayacak şekilde diziyoruz. Harcımızı hazırlamış olduğumuz tavada tabii ki lezzeti kaldı arkadaşlar. İçerisine biraz su ekleyip hemen üzerine gezdiriyorum. Patateslerin üzerine domates ve biber dilimleriyle süslüyoruz. Evet, yemeğimiz artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına veriyoruz. Üzerindeki domates ve biberler yumuşayana kadar pişireceğiz. Yaklaşık olarak yarım saat kadar sürdü pişmesi ve yarım saatin sonunda yemeğimi fırından alıyorum. Hem lezzetli, hem kurtarıcı, hem de besleyici bir yemek. Evet, sizlere daha yakından göstermek için hemen servis tabağıma alıyorum. Yemeğimiz çok sulu olmayacak arkadaşlar. Servis tabağımıza aldıktan sonra sunumumuzu renklendirmek adına üzerine maydanoz serpebilirsiniz. Yemelere doyamayacaksınız. İnanın çok lezzetli oldu. Biz severek yedik. İnşallah sizler de çok seversiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.